Aa, de. Am nyam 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 nyam.
Benim en sevdiğim renk mi yoksa?
Tatlı mı?
Ben hepsini seviyorum ama.
Ali, tatlı mı?
Ben de buldum şimdi.
Çizgi film mi izliyorsun sen? Evet, çizgi film izliyorsun ne? Evet.
Harikasınız arkadaşlar.
Aa, uçak geliyor, geliyor, geliyor. Aa, am nyam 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 nyam.
Söylediği gibi maviye boyayacağız.
Ne yapıyorsun sen? Hı? Ne yapıyorsun? Dağılmışsın. Ne düşünüyorsun? Hı?
Mavi renk boya kullanacağım.
Evet.
Nasıl isterseniz.
Kıtı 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 kıtı. İndir ayaklarını. Oğlum. Hadi. Aa.
Gökyüzünü boyamayı çok seviyorum. Kendimi durduramıyorum.
Aferin.
Tepeleri boyamak ister misin?
Ne yapıyorsun sen öyle?
Tepelere başlayabiliriz.
Evet. Al su da iç.
Tahmin edin bakalım.
Boğazında kalmasın. Su da iç.
Yeşil. Evet, yeşil. Hadi boyalarımızda bu rengi bulalım. İşte tepelerle aynı rengi buldum. Yani yeşil rengi.
Ben de buldum.
Ben de. Çok güzel. Tepeleri boyamaya başlayabiliriz.
İçtin mi?
Kullanacağız.
Ne renk isterseniz. Ben yeşil kullanacağım.
Ver.
Çünkü tepeler yeşil renk.
İçmedin mi daha?
Ben bütün renkleri kullanacağım.
Hadi. Hadi.
Ben tepeleri yeşille boyadım.
Am nyam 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 nyam.
Ben de boyadım ama her rengi kullandım.
O zaman sırada manzaramızdaki ağaç var.
Aferin benim oğluma. Çok akıllısın değil mi sen Ali?
Arkadaşlar,
Benim oğlum çok akıllı.
Yeşil olduğunu bildiniz. Peki ağacın rengini bilebilecek misiniz? Ağacın rengi
Aferin. Afiyet olsun sana.
İkisi de değil. Ağacın rengi turuncu.
Olur mu canım?
Al.
O renk işte. Karıştırıyorsunuz. Ne mor ne de turuncu. Sarı sarı.
Niye?
Bence hala
<gasps> Yüzüne bulaştırdım bak. Aç aç.
Sarı.
Ben seni akıllı diyorum. Sen şımarıyorsun burada. Bak yüzüne silmişsin. Sürtme. Sürtme işte. Hadi daha yap. Aferin. Hadi bitirelim bunu. Az kaldı, tamam mı? Evet. Evet. Ata de. <clears throat> Ata. Ata nerede ata? Almatı'da mı ata? <laughs> Ay çok komik, çok komik. Orada renkleri öğreniyoruz, değil mi? Çizgi filmi izliyoruz, bir de renkleri öğreniyoruz. Evet. Aa yap. Hadi. Bir daha yap. Hadi. Uçak geliyor, geliyor, geliyor. Alice'in ağzına geliyor, geliyor, geliyor. Aa, nyam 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 nyam. Aferin.
Sarı ve mor yapraklı, turuncu gövdeli ağaç.
Ah.
Eline sağlık Mati.
Bunu buraya koyalım. Ne oldu? Ne oldu? <laughs> Ne oldu? Çizgi film çok komik mi? Oğlum? Evet. <laughs> Nasıl da mutlusun sen?
İşte tamam. Çok güzel oldu.
Çok güzel oldu diyor bak.
Sizinkiler de çok güzel oldu. Gerçi başta